Bugün size Adidas'ın klasik sırt çantasını tanıtacağım. Originals koleksiyonuna ait bir çanta. Üstten kapaklı bir modeldir. Son derece rahatça açılır ve eşyalarınızı çok rahat bir şekilde içine koyabilirsiniz. Ağzı geniştir. Laptop bölmesi vardır. 15 inçe kadar laptopunuzu koyabiliyorsunuz. Laptop dışında kitaplarınızı ve diğer eşyalarınızı koyabileceğiniz çok geniş bir bölüm. Ve ön kısımda da kırtasiye malzemelerinizi veya küçük eşyalarınızı koyup organize edebileceğiniz ayrı bir cebi bulunmaktadır. Ön kısımda Adidas Originals'ın büyük logosu, yonca logosu baskı olarak vardır. Elciklerinde de Adidas Originals detayını görebilirsiniz. Arka kısımda askılar ergonomiktir ve içi desteklidir. Dolayısıyla omza binen yükü hafifletir. Son derece kolay ve pratik kullanımlı bir çantadır. Standart okul boyundadır. 4 kilogram taşıma kapasitesi bulunmaktadır. Diğer renk alternatifleri ve ölçü detayları için vipcocuk.com'a göz atabilirsiniz.